Hepinize merhaba arkadaşlar. Video FNAF 1. Evet, FNAF 1 oynayacağım demiştim ama aşırı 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 gecikti. Sonunda olduk. Birazcık ses kısacağım. Arkadaşlar, bir de siteden oynayacağım. Sitenin linkini açıklamaya koyarım. Siz de gidip oynayabilirsiniz. Bismillah. Bu sefer jumpscare yiyeceğim. Zaten FNAF'ın jumpscare'larına alıştım. Evet. Saat 12 başladık yine buraya. Scott abimiz bizim için ne yapmış? Ben oyunu daha önce oynadım, o yüzden biliyorum. Birazcık. Ama burada bir şey yok. Saat 12. Çocuk. Cupcake. Sen niye Chica'nın elinde değilsin? Cupcake. Hayır. Foxy abimiz değil, içeri girmeli. Foxy abi gir içeri. Geri kapat. İşte eksik var mı? Liste tam mı? Liste tam mı? Oyo, Chica nerede? Chica mutfakta. Oyo, Foxy son konumuna gelmiş. Öş. Ne oluyor? Öş. Beş. Abi ben kapatıyorum o kapıyı. Koşar şimdi Foxy birazdan, hiç sıkıntıya düşmeyelim. Ha, Foxy yok. Fox koşuyor. Ah. Kapı kapalı. İçeri giremem. Birazcık kamerayı boşlayabiliriz sanırım. Aa, ışık çok açık kaldı. Tamam. Foxy birazcık geç gelir. Şimdi Chica falan gelecek.
Basım gitti. Basım gitti. Enerjim gidiyor. Enerjim bitiyor. Bitiyor. Arkadaşlar bu arada webcam'li değil. Üzgünüm webcam gelmediği için. Webcam'de bir sıkıntı çıktı abi. Chica mutfakta mı? Chica mutfakta. Başka eksik var mı? Yok. Tamam. İyi, şarjımız 160. Saat 2. Saat 2'de 160 bayağı iyi. Oo iyi. Biraz bekleyelim. Tamam. Ne var lan? Chica sen ne ara gördün? Sol tarafta gözüküyordun. Ay. Yüreğimin de. Lanet olası Freddy, daha gece bir ya. Gece bir ya. Gece birde niye Foxy geliyor? Neden? Ferdi abimiz yapma bize Ferdi abimiz. Bir oyun daha oynar mıyız? Oynar mı? Videonun süresine göre. Bir bakalım videonun süresine. 4 dakika olmuş. 4 dakika az. Bir el daha oynar mıyız? Aslında gerek yok. Zaten bir süredir çok uzun video atıyordum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O da yüksek ihtimalle FNAF 3 olur. Bye bye.